Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir arkadaşlar. Oğlak Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Oğlak Burcu bize neler söyleyecek. Evet arkadaşlar, Oğlak Burcu'nun tarot açılımına başlıyoruz. Şimdi daha önce nankörlük gördüğünüz bir durum var. Bu bir iş yeri de olabilir arkadaşlar. Bir iş yerinden çıktıysanız, gitmenize sebep olan biri varsa, iş yerinizde ayağınızı kaydıran biri varsa arkadaşlar, gidişinizi böyle büyük bir zevkle izlemiş. Fakat sonrasında diyorsunuz ki önce bir üzülme enerjisi yaşadıktan sonra ben oradaki hak edişlerimi alacağım, oraya hiçbir şeyimi bırakmayacağım diyorsunuz ve büyücü kartıyla oradaki çevreye, o insanlara, size kim nankörlük ettiyse, kim ihanet ettiyse, sizi kim sırtınızdan vurduysa onlara diyorsunuz bir ders vereceğim. Çünkü benim bir ailem var. Ben buraya emeklerimi bırakmam. Zaten hakkınızı da helal etmemişsiniz. Böyle gözüküyor arkadaşlar. Ben onlardan ne yapacağım, edeceğim? Almam gereken paramı alacağım diyorsunuz arkadaşlar. Evet. Sanki burada bir iş yerinden gidiş gibi bir durum çıktı arkadaşlar. Şimdi bakın burada da değnek dokuzlusuyla kendi alanını korumaya çalışan biri var. Yaralı, üzgün, yorgun hissediyor. Değneğin birine sıkı sıkıya tutunmuş. Nasıl yapacağım, nasıl edeceğim? E, korktuğu bir durum var bu kişinin. Burada da kılıç asıyla diyor ki pasından, kirinden arın, yalansız ol, net ol. Çünkü sen yalanlarınla, nankörlüğünle, ihanetinle, yaptığın hatalarla gidişine sebep olduğun biri var diyor buradaki kartlar. Bu kupalar ayaktayken e, gitmişsiniz arkadaşlar. Kendiniz için ya da bir başkası için. Kim için izliyorsanız Oğlak Burcu, bu kupalar ayaktayken, emekleriniz bu kadar ayaktayken siz arkanızı dönüp gidiyorsunuz arkadaşlar. O bana yalan söyledi, o bana adaletsiz davrandı. Bana gelince hep yorgunum, yorgunum, yapamam ki, edemem ki. Yani ben onu dürüst bulmuyorum, o çok yalancı. Ben karşımda dürüst bir insan isterim deyip kalbiniz kırık bir şekilde arkanızı dönüp gitmişsiniz bir yerden arkadaşlar. Üzüldüm ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada ikilemlerde kalmışsınız. Kafanız çok karışmış. Bu bir işle alakalı olabilir. Yani aynı anda iki işi yapsam acaba başarabilir miyim? Ya da iki işten birini seçme ile alakalı bir durum da olabilir. Bir taraf az veriyor, bir taraf fazla veriyor. Hani bir yerde çalıştım ama alacağımı alamadım. Diğeri nasıldı, diğerine mi geçsem falan diyorsunuz. Ve sonunda bakın kupa ikilisiyle bu iki işle de belki de anlaşacaksınız. Çünkü burada gerçekten ihtiyaç duyduğunuz bir maddi sıkıntınız var. Bu sıkıntıyı aşabilmeniz için de sizin belki de aynı anda iki işle ilgili sorumluluğunuz olabilir. Ve burada bir anlaşma var, sözleşme var arkadaşlar. Konuşmak, buluşmak, görüşmek bir şey var burada arkadaşlar. Ee, en az iki işin e, konuşulduğu bir iş arkadaşlar. Tek istediğiniz, ben emek vereceğim, evet ben çabalarım da, yeter ki bana adaletsiz davranılmasın. Ee, biraz e, iş yapacağınız kişiye dikkat edin arkadaşlar. Çünkü terazi burada boş olduğu için bir uyarı veriyor. Hangisi sağlamsa az da olsa orayı tercih etmenizi öneririm. E, çünkü e, bir yerde, bir tarafta belki de haksızlığa uğrama durumunuz olacak. Bir taraf iyiyken bir taraf biraz sıkıntılı olur ya da verir, paranızı geç verir. Böyle bir şey de olabilir. Ama bu konuyla ilgili gidip konuşacaksınız. Ben aynı anda iki işte çalışıyorum. İşte şöyle, işte böyle durumunuzu anlatacaksınız. Benim paraya ihtiyacım var. Böyle bir şey de var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tılsım dokuzlusundaki kişi artık biliyorsunuz bekar, özgür bir kişi. Ee, buradaki kupa şövalyesi daha fazla özgürleşmenizi istemiyor.
Tanıdığınız, bildiğiniz biri arkadaşlar. E, gördüğünüz biri olabilir. Hani yüz yüze geldiğiniz biri. Bir geçmişiniz vardır yoktur, orasını ben anlayamadım. Fakat güçlü biri arkadaşlar. Bunu size çok net söyleyebilirim. Kupa şövalyesi atına binmiş ve size bir aşk, bir evlilik teklifinde bulunuyor. Ve güçlü biri, maddi olarak çok güçlü biri arkadaşlar. Hali vakti yerinde biri. Sizin de zaten maddi olarak kimseye ihtiyacınız yok. Belki bir mesleğiniz var, belki bir işiniz var, bir iş yerinde çalışıyorsunuz. Ama sizin de gücünüz, kuvvetiniz yerinizde, yerinde ve sizi seven, sizden hoşlanan, hali vakti yerinde güçlü birinden teklif var arkadaşlar. Size Kupa Şövalyesi'nden teklif geliyor ve oldukça güçlü, kuvvetli bir insan bu. Maddi olarak çok güçlü ve burada Kupa Şövalyesi duygusal bir durumdan da bahseder. Yani e, buradaki teklif bir evlilik, bir aşk teklifidir arkadaşlar. Ve siz de zaten bekar birisiniz. Size uygun biri arkadaşlar. Size teklif geliyor böyle birinden. Evet. Eğer size uyduysa sevgiyle alın, kabul edin. Uymayanları lütfen üzerinize çekmeyin. Alma verme dengesini sağlamak adına videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.